Gençler, fonksiyonlardan güzel bir sorumuz var. Bir deneme sorusu verelim. G bakalım. F ve G fonksiyonları bakın sıfırda parçalanmış sabit fonksiyonlar. Gx fonksiyonda üçte parçalanmış yine sabit fonksiyonlar. G bileşke F fonksiyonuna bakalım. Eksi on beşten başlamış. Kaça kadar? F yirmi beşe kadar. G bileşke F yirmi beşe kadar. Bakın öncelikle şu sol taraftan başlayalım. Tabi bu kadar uzun sorduğuna göre demek ki bu bir kısa yoldan çözülmeli. F eksi on beşten bakalım. Şimdi bakın f fonksiyonu şöyle sıfır ve sıfırdan küçük olan bütün değerlerde nedir? Sıfırdır. Yani buradan ne gelmeli? sıfır gelmeli. G sıfırdan ne gelecek ona bakalım. G sıfırdan bakıyorum. Eksi iki. Yani buradan kaç geldi? Eksi iki. Bakın aynı şey ne için geçerli? F eksi on dört bunun karşılığı nedir? Yine bu fonksiyonda sabit fonksiyon ve sıfır. G sıfırın zaten biz burada eksi iki olduğunu biliyoruz. Ta ki nereye kadar? G bileşke F en son kaça kadar? Bakın sıfıra kadar geliyorum. Sıfıra kadar burada F sıfırın sıfır olduğunu biliyoruz. Peki G sıfırda kaçtı? Eksi iki idi. Bunlardan daima eksi iki gelecek. O zaman şöyle diyebilir miyim? Eksi iki kaç tane? Eksi on beşten sıfıra kadar on beş tane değil on altı tane. Peki diğer tarafta şimdi buradan birden başlayalım. G bileşke F bir. Peki şu F bire bakalım. F birimiz nedir? Bakın şurada birin görüntüsü kaç olacak? üç olacak. Tamam. Buradan da o zaman neye bakıyorum ben? G üçe bakıyorum. G üçümüz kaçmış? Burası iki. Buradan kaç geldi? iki. Bundan sonra bakın bir de şuna bakalım. En sona bakalım. Bundan sonra daima ne gelecek? iki gelecek. Şimdi F yirmi beş kaçtı? F yirmi beş şuradan bakarsak sabit üçtü. Dolayısıyla G üç, G üçe bakarsam yine iki geldi. Buradan da iki, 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 iki kaç tane iki? Kaçtan başladık? F birden F yirmi beşe kadar. Yani yirmi beş tane. yirmi beş tane ikimiz var. Toplayalım. yirmi beş çarpı iki buradan kaç geldi? elli. Buradan da otuz iki. Farkı bize tabii ki on sekizi verecektir. Doğru cevabımız E'dir.